Selamlar sevgili dostlarım. Tekrardan bir mini futbol videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir süre kanalla ilgilenemedim. Bilgisayarımda bir sıkıntı oluştu. Videolar aktaramıyordum. Bilgisayarımın USB girişleri bozuldu. Onları anca tamir edebildim. Tekrardan karşınızdayım. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. 1000 aboneye ulaştığımız zaman abonelere özel 1000 TL'lik bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak. Herkese iyi seyirler. Hafifçe bir dışarı gitmez umarım. Of, tam 12'den vurdum abi. Tam sarıdan. Mor paket aldım. Gerçi pek bir şey çıkmazdı. Abi çıkan şeylere bak. Allah için çıkan şeylere bak. Abdül çıktı. Michael çıktı. 168 para. İngiltere ayakkabısıyla İnka şort çıktı. Yani daha güzel şeyler çıkabilir ya. 209 lira mı? Şaka mı abi? 209 lira ne? 209 lira. İnanmıyorum. 209 lira bir bilet olur mu abi? Bir alt lige düştük. Abi inanmıyorum, ne kadar pahalanmış böyle ya. Perez. Alsak mı ki Perez? Gerçi alalım dursun ya. Dursun dursun, alalım dursun. Abi nasıl bu kadar pahalanmış? Ücretsiz ödüller ama aynı. Paralar da yine aynı. Abi o kadar olmaması lazım ya. E hadi ödüllerim hangisi? Ha gerçi bilet bitmiş. Abi o neydi? 200, 210 lira bir bilet mi olur ya? Kalan ödülleri topla diyor. Abi lütfen yorumlara yazın. Sizde kaç lira diye gözüküyor. Gerçekten merak ediyorum. Abi defansında değil de defansı sıkıntı. Bak bu adamı hücumdayken tutarız ama bu adamı saldırı yaparken sıkıntı olur bizim için. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar bir sıkıntınız var. Beyler canınızı yerim. Niçin bu kadar kötüsünüz? Peki ben niçin şimdi faul alamıyorum abi? Ben niçin şimdi faul alamıyorum?
Ne kırmızısı ya? Ne kırmızısı, yalan ya. Bir kaymadan kırmızı mı verilir? Abi inanmıyorum. Gerçekten kendinden soğutuyorum mini futbol ya. Bak yani bir video çekeyim dedim. Şu geldiğimiz hale bak ya. O Donald nerede oynuyordu ki bilmiyorum ki. Onu da bilmiyorum ki abi ya. Of of. Of. O Donald orta saha defansta oynuyordu herhalde ya. Adım gibi eminim defansta oynuyordu o Donald. Maçtan sonra bakayım be abi. Uf. Şu işe bak Allah'ım ya. Kafayı yersin gerçekten ya. Bir tane atıp bitirelim ya. Yersek çok büyük sıkıntı abi. Yersek çok büyük sıkıntı beyler. Abi ben niçin faul alamıyorum? Niçin sürekli rakip faul alıyor? Ben niçin faul alamıyorum? Kafayı yemek üzereyim ama ya. Uf. Hadi abi bak. Sakin. Kaç ara topuna. Kaç. Vur bir tane vur. Tamam, sıkıntı yok. Demir. Gerçi Demir'e de bir laf söyleyemem ki abi. Evet. Uf. Abi kaleci bugün Neuer gibi oldu ya başımıza. Abi hayır. Altın. Altın gole gidiyoruz.
Penaltılar en nefret ettiğim kısım. Aynen kanka, tahmin ettin orayı ya. Orayı tahmin ettin ya. Bot ya bu bot ya. Allah belasını versin bu botların ya. Uf. Abi o Donald nerede oynuyor? Orta sahadaki adam kart yedi. Abi kafayı yemek üzereyim bak. Gerçekten kafayı yemek üzereyim yani. Adam hiçbir şey yapmadı. Kart yedi. Zona atana kadar canımız çıktı. Şu penaltıları niçin böyle oluyor abi? Bu oyunun penaltıları niçin böyle anlamış değilim ya. Uf, o kadar çaba gösterdik. Şuna bak, gerçekten sinir krizi geçirirsin ya. Neyse dostlar, yani yenemedik. Aşırı gerildim. Aşırı sinirlendim, kusura bakmayın. Artık yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.